Merhaba arkadaşlar. Ben Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı birinci sınıf öğrencisi Abdulsamet Pülat. Bugün sizlerle beraber programlama temeli dersinden hocamızın verdiği ödevin devamı olan üçüncü sorudan devam edeceğiz. üçüncü soruda bizden istenilen şey, girilen bir sayının basamaklarını bir diziye aktaran, aktarılan sayılar aslında e, herhangi bir şey ol, basamak sayısı olmayacak, fark etmeksizin. Ve sonunda ekranda gösteren kodu, ekranda gösterilen kodu yazmamızı istiyor. Kodun sonucunda dizi, dizi sıfır birler basamağı, dizi bir onlar basamağına, onlar basamağı tarzında devam edecektir. Yani bahsetmek istediğim dizi sıfır, dizi bir, dizi iki, dizi üç şeklinde birler, onlar, yüzler şeklinde devam edecektir. Şimdi kodumuzu yazmaya geçebiliriz. İlk başta console write ile başlıyoruz. Kullanıcı adını giriyoruz. Kullanıcı adı isteyeceğiz. Sayı değişkenini bir tanımlayacağız şimdi. Convert to otuz iki ile kullanıcının girdiği değerleri alacağız. Int count sıfır. Ve console write line int count geçici sayı. Orijinal sayıyı koruma, koruyacağız burada. Sayı ön altından int count eşittir sıfır. Basamak sayısını saklamak için şimdi bir kod yazdık. While döngüsüne sokacağız kodumuzu. While döngüsünde basamak sayılarını şey yapacağız, hesaplayacağız. While sayı eşittir sıfır büyüktür sıfır. Sayımız sıfırdan büyük olacak. Aşağıda süslü parantezini açtık. Tekrardan geçici sayı. Geçici sayı eşittir on. ona bölü sayımızın ona bölünmesini istiyoruz. Count artı artı aşağıda devam edelim yeniden süslü parantezin dışında. Evet. Basamak basamaklar new Pardon, on. Basamak sayısı kadar dizi tanımla, tanımlamamızı istedik. Index. Dizinin indeksini takip etmesini istedik. Yeniden bir while döngüsüne sokuyoruz. While döngümüzde sayı büyüktür sıfır. Orijinal sayı sıfırdan büyük olacak şekilde tanımladık. While'dan sonra tekrardan süslü parantez açıp basamaklar indeks sayı yüzde on devam ediyoruz. Sayının birler basamağını aldık. Burada sayıyı sayıyı ona böldük. Sonraki basamağı aktarmak için index plus plus dizinin indeksini bir arttırıyoruz. Süslü parantezin dışından tekrardan bir console write line basamaklar kavramını yazmak, başlık yazmak için basamaklar geçtik. Ardından for döngüsünün içine alıyoruz. Dizinin her bir elemanı için döngü yazıyoruz. Şimdiden int i eşittir sıfır, i küçüktür index nokta virgül plus plus i plus plus yazdıktan sonra evet, burada her eleman için döngüyü verdik. Süslü parantezin bir daha konsol açacak. Konsola gerek var mı diye bakıyorum. Şurada bir console write line'a gerek var mı diye düşünüyorum. Evet, şuradan bir console write line açıyoruz tekrardan. Console nokta write line şöyle işaretiyle dizi. Şu kısım biraz karışık oluyor. Parantez.
Bu şekilde. Kodumuz şu anda küçük bir incelemeden geçiriyorum. Çalıştırdıktan sonra kodumuzda birkaç hata alacak mıyız? Buradan bir çalıştıralım. Hatalar olduğunu tekrardan gördük. Herhangi bir şey bulamadık. Şurayı bir deneyelim. Run yaptıktan sonra evet. Kodumuzda birkaç hata olduğuna değiniyor. Şurada sayı, while, geçiş sayı. Yine bir klasik kod yazma meselesi, hatalarımız var. Parantezlerde hatamız olabilir mi diye bir kontrol ediyoruz. Daha sonra bir daha çalıştıralım. Evet, yeniden hata aldık. Hmm. Aldıktan sonra tekrardan bir başlatalım. Yeniden hata aldık. Evet. Tekrardan şunu ekleyelim. Yeniden hata aldık. Kont yüzde işaretimizde bir hata var. Evet. Onu da hallettik.
Tekrardan başlatalım. Evet. Küçük harfleri düzelttik. Burada bir tane daha olacak. Evet, onu da düzelttikten sonra bir daha çalıştıralım. Yeniden hata verdi. Tekrardan yazdık. Buradan da bir T harfinin eksik olduğunu görüyoruz. Buradan Z'nin büyük olduğunu görüyoruz. Tekrardan yazalım. Evet, kodumuz çalıştı. Hemen küçük bir tekrar yapalım. Run dedikten sonra iki, altı, dört, üç, iki. Tamamdır. Video, birinci videomuz bu şekilde. Programlama temellerinin ödevinde bir sonraki bu videonun devamı olacak şekilde bir sonraki videomuzda kodla yazdığımız kodu birkaç şekilde daha deneyeceğiz. Denem, deneme yanılması şeklinde yapacağız. Kontrollerimizi yaptıktan sonra kodumuz tamamen bitmiş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.